Saçların ahenkle dans ediyor Nisoş.
Evet.
Çılgınca.
Saçlarım kendi cumhuriyetini kurdu.
<laughs> Evet, bence de. Afiyet olsun Nisoş.
Başlar olsun.
Nasıl geçiyor günün?
Güzel.
Neler yapacaksın bugün?
Ödev yapacağız. Oyun oynayacağız. Birazcık Hello Kitty'yle duracağız. Kalın giyinip bahçeye çıkacağız. Çok eğleneceğiz.
Hadi bakalım, o zaman heyecanla bekliyoruz.
Şimdi ben kahvaltımı edeyim. Hemen günümüze başlayalım ödevle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nisoş, İngilizce ödevimize hazır mıyız?
Evet, yani pek hazır değiliz ama hazırız.
Hadi bakalım o zaman. Hangisindesin?
Evet.
8. 8. Evet, hangisi?
8.
8. Çiz bakalım. Aferin. 9.
9.
9 hangisiydi? Bir say bakalım.
1, 2, 3,
4.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.
Evet. 9. Aferin sana.
9 da en köşedekiymiş.
Evet, bayağı uzağa kaçmış 9.
10 ne?
1.
1. Çok kolay. 1.
Evet, aferin. Sonra 4.
4. 4.
Evet, aferin. Ben de sana saydıracaktım tam. Sonra 5.
5. 5.
Evet. 2.
2. 2. Çok kolay.
Evet.
Ve son olarak da zaten tam bir tane kaldı.
6.
Evet. 6.
6. Aferin sana.
<laughs>
Hadi bakalım. İngilizce ödevi bitti.
Ama bunlar nedir?
Aa, alt tarafta mı varmış?
Evet, alt tarafta da bir şeyler var.
Pardon. Orada da yanlarına rakamla yazıyorsun. Bak 3 demiş, 3 yazmış. Ne yapıyorsun? 1.
1.
Evet. Sonra 6. Onları yazıyorsun sırayla. Hadi bakalım.
1. Yanlış sayfalar. Sildim. Gel bakalım silgicik kedicik sildim.
Evet. 2.
2, 2, çok basit.
Evet. 7.
7, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Evet. 7.
7.
7. Evet. Doğru.
Sonra 9.
9, 9 mu?
Evet, 9.
Ay, yanlış tarafa doğru yaptım. Kafam karıştı.
Tamam.
6 yapmıştık ya daha demin.
Evet. Evet. Sonra 8.
8, 8.
8.
Daha demin oradan birazcık öğrendim.
Hatırladım. <laughs> Tamam. Şimdi 4.
4, 4.
Hemen say. Evet, 4. Doğru.
Buradan hatırlıyorum.
<laughs> Sonra 10.
10, 10 tabii ki de. Çok kolay.
Evet. Şimdi 5.
5 tabii ki de 5. İngilizce ödevimi çok güzel bir şekilde yaptım.
Şimdi sırada neler var bakalım göreceğiz.
Siz heyecanlanmalısınız çünkü bugün çok güzel şeyler yapacağız. Bir tanesi de bahçeye çıkmak. La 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 la. Splitters'la birlikte birazcık yürüyüşe çıktık.
Ödevler de bitti tabii. İstediğin gibi hava alabilirsin.
Tabii ki de ödevler bitti. Zaten gördüğünüz daha demin ödevlerimizi gayet güzel bir şekilde bitirdik.
Günaydın.
Oradan Birsan teyzeler bağırıyor.
Evet.
<laughs>
Evet.
Nasılsınız? Ben de Splitters. Ben Splitters, nasılsınız?
Splitters galiba ilk defa kar gördü hayatında, ha?
Evet, şoka uğradı. Azıcık yürüyebilir miyim? Yürü hadi.
Ayakları üşümesin.
Çok ayağında bakın ayakkabısı var. Ay çok fazla kar var, batıyorum. Aa, batmadım, batmadım. Ben en iyisi böyle üstten üstten yürüyeyim.
Tamam, ben de geri geri yürürken düşmeyeyim de Nisoş.
<laughs> Ay arkamda kar yığını var.
<laughs> Evet, dikkatli olmam lazım.
Ben kardan yürüyeceğim şimdi.
Hadi bakalım. Karlar da biraz buz tutmuş sanki Nisoş, değil mi?
Evet.
Dikkat et, düşme.
Ya korkuyorum boşalt diye düşersen. Böyle şok diye.
Bakayım. Oo evet, bayağı sertleşmiş karlar Nisoş.
Bismillah. Her an düşebilirim.
<laughs>
Bir adımımı atarsam düşebilirim. Aa düşmedim. Düşmedim. Vallahi düşmedim. Ya bu ne be? Ah düştüm düştüm.
Sen düşmedin ama galiba. Bebiş düştü.
Anam. Şuna bak. <laughs> Kar yığının üzerine çıktı bak.
Evet.
Bakın. Ay çok böyle soğuk bir şey. Ama sonunda şu anda kalın olduğum için hiç üşümüyorum. Ama her yerim kar oldu. Eve gidince yıkarız seni. Tamam o zaman. La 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 la. Splitters bak orada salıncaklar var. Hadi gel onlara bakalım. Tamam hadi. Hadi siz de gelin.
Geliyoruz. Sen uçmadan git de. Ben de öyle tabii. <laughs>
Ben geri geri yürüyecektim o yüzden.
Geri geri daha da zor Nisoş.
Evet. Yürüyün Çok zor. Güzel. Bir salıncakta sallayayım mı? Kurumuş zaten salıncakta. Hem hiç de kar yağmamış üzerine.
Evet, ters çevirmişler. O yüzden kar yağmamış tabii.
İstiyor musun? Yani birazcık olabilir. Ama nereye oturacağım? Evet otur sen otur. En iyisi ben şöyle şuracıkta oturayım.
Bence içine oturttur, öyle salla Nisoş.
Yani anneciğim böyle oluyor o zaman. Hadi sallıyorum. Salla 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 beni salla. Salla salla salla. Aa, Nisan nasıl sallıyorsun?
Hey dostum, düştü bebek. <laughs>
Allah'tan kar vardı. Ya öf Nisan, her yerim yüzüm, gözüm her yerim kar oldu. Öf Nisan ne yapıyorsun? İyi mi? İyi oldu Splitter, sen de bir kar almış oldun. Hep biz mi kar olacağız?
Karın tadına bakmış oldu.
Birazcık da sen al. Tamam Nisan, kar severim dedim. Keşke demeseydim ama.
Hadi bakalım, size iyi sallanmalar Nisoş. El salla.
Bye bye. Yine düştü Splitter.
Nisoş, hazır mısın?
Hazır değilim.
Sıkı tutun.
Tamam.
Bakalım hem telefonu hem seni çekebilecek miyim? Başlıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayır.
Ay düştüm arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar düştüm. Bir çekim kazası oldu.
Hadi devam, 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 devam.
Çekim kazası oldu gerçekten.
Çekim kazandı. Arkadaşlar şimdi ben annemle birazcık daha kazak yapacağım. Şimdi sizi gönderiyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>